20. yüzyıl Türkiye'sini bir düşünelim. Burası sadece yeni kurulan bir cumhuriyet değil, aynı zamanda tam bir fikirler savaşı alanıydı. İşte bu entelektüel kaosun tam ortasında dört tane çok farklı düşünür ortaya çıktı. Onların derdi neydi biliyor musunuz? Laik bir devlette İslam'ı yaşamanın kurallarını adeta yeniden yazmaya cüret ettiler. Şimdi şöyle bir bakalım. Osmanlı İmparatorluğu yıkılmış, yepyeni seküler bir cumhuriyet doğmuş. Ve bu genç cumhuriyet rotasını çok net bir şekilde çiziyor. Din ve devlet işleri tamamen birbirinden ayrılacak. İşte bu devasa köklü değişimlerin tam ortasında milyonlarca dindar insanın aklında dönüp dolaşan o tek bir soru vardı. Peki bu kadar katı laik kuralları olan bir devlette bir Müslüman olarak yaşamak, var olmak ne anlama geliyordu? Peki bu analizimizde neler var? İşte bu zorlu soruya verilen dört farklı ama bir o kadar da radikal cevabın peşine düşeceğiz. Bir terzi dükkanından filizlenen entelektüel bir hareket var. Sonra doğrudan devlete hedef alan bir siyasi eylem. Sıfırdan inşa edilmeye çalışılan yepyeni bir ekonomi modeli ve tabii ki bütün bunların arkasındaki temel tartışmalar ve ayrılıklar. Hazırsanız başlayalım. Evet, yolculuğumuz hiç beklenmedik bir yerde. Hani entelektüel bir merkez denince akla ilk gelmeyecek bir şehirde, Malatya'da başlıyor. Ve burada birbirinden çok farklı görünen ama aslında aynı amaç için mücadele eden iki ilginç isimle tanışacağız. İlk durağımız Mehmet Sait Çekmegil. Bakın onun mücadelesini en iyi kendi sözleri özetliyor aslında. Ne diyor? İslami gelişmeye engel olanlarla bir mücadele içinde bulduk kendimizi. Kapalı kapıları aralamaya çalışmak zorundaydık. Bu cümlelerde sadece bir inanç yok. Aynı zamanda etrafını saran o duvarları yıkma arzusunu da görüyorsunuz. Şimdi bir hayal edin, karşınızda formal eğitime sadece ilkokul diplomasıyla sınırlı olan bir terzi var. Ama Mehmet Sait Çekmegil'in dükkanı öyle bildiğiniz gibi sadece iğne, iplikle dolu bir yer değil. Hayır, çok daha fazlası. Burası zamanla Malatya'nın en parlak zihinlerinin buluşma noktası. Fikirlerin havada uçuştuğu, hararetli tartışmaların yapıldığı gayri resmi bir akademiye dönüşüyor resmen. Peki Çekmegil'in yöntemi neydi? O, hani o elitlerin fil dişi kulelerinde ürettiği bilgiden uzak duruyordu. Onun yolu doğrudan halkın içinden geçiyordu. Çünkü şuna inanıyordu. Bilgi en iyi topluluk içinde, karşılıklı konuşarak, tartışarak, sorgulayarak yeşerir. İşte tam da bu yüzden onun o küçük terzi dükkanı bir işletmeden çok daha fazlasıydı. Adeta bir fikir kulübüydü. Malatya'da karşımıza çıkan bir diğer isimse Sait Ertürk. Ama onun yöntemi Çekmegil'den geceyle gündüz kadar farklıydı. O, öyle bir dükkanda oturup tartışmıyordu. Tam tersine kasaba kasaba, köy köy gezen, yerleşmiş ne kadar gelenek, ne kadar batıl inanç varsa hepsine korkusuzca meydan okuyan ateşli mi ateşli bir vaizdi.
Ertürk'ün hayatta tek bir misyonu vardı desek yeridir. İslam'ı yüzyıllar içinde dine sonradan karışmış ve ona göre dinin özünü bozmuş her şeyden arındırmak. Yani bidat dediği şeylerden. Mesela ne bunlar? Türbelere gidip adak adamayı, evliyalardan medet ummayı falan, bunları doğrudan Allah'a ortak koşmak, yani şirk olarak görüyordu. Çok keskin bir duruşu vardı. İşte bu yüzden arkasında cilt cilt kitaplar bırakmadı ama öğretileriyle zihinlerini baştan aşağı şekillendirdiği koca bir nesil bıraktı. Şimdi Malatya'daki o topluluk odaklı çabaları bir kenara bırakıp rotamızı tamamen siyasete çeviriyoruz. Neden mi? Çünkü tanışacağımız üçüncü düşünür Ercüment Özkan için değişim öyle kalpleri veya zihinleri tek tek kazanmakla olmazdı. Ona göre çözüm çok daha radikaldi. Doğrudan devleti ele geçirmek. Ercüment Özkan için mesele aslında çok basit ve netti. Diyordu ki, gerçek bir İslami yaşam sürmek istiyorsanız bu ancak ve ancak bir İslam devletinin yönetimi altında mümkün olabilir. Nokta. Bu yüzden onun nihai hedefi insanların bireysel olarak daha dindar olması falan değil, topyekün bir siyasi devrimdi. Özkan'ın hayatına baktığımızda böyle keskin virajlarla dolu bir yol görüyoruz. Düşünün, gençliğinde bir Türk milliyetçisiyken bir anda kendini uluslararası bir hilafet hareketinin, yani Hizb-ut Tahrir'in içinde buluyor. Sonra hapishane yılları geliyor ve o yıllar onu bu hareketten de koparıp tamamen kendi bağımsız yolunu çizmeye itiyor. Yani bu durdurak bilmeyen bir arayışın ve giderek daha da radikalleşmenin hikayesi. Ve geldik dördüncü ve son düşünürümüze, Süleyman Karagülle. Şimdi Karagülle diğerlerinden tamamen ayrılıyor. O ne Çekmegil gibi topluluklarla ilgilendi, ne de Özkan gibi siyasetle. Karagülle'ye göre modern dünyada İslam'ı yeniden ayağa kaldırmanın anahtarı bambaşka bir yerde saklıydı. Ekonominin tam kalbinde. Süleyman Karagülle aslında bir elektrik mühendisi ve toplumsal sorunlara da tam bir mühendis kafasıyla yaklaşıyor. Yani diyordu ki, eğer bir sistem bozuksa onu slogan atarak, bağırıp çağırarak düzeltemezsiniz. Ne yapmanız gerekir? Oturup sıfırdan çok daha iyi çalışan alternatif bir sistem tasarlayıp inşa etmeniz gerekir. İşte Karagülle'nin bütün vizyonunun merkezinde de bu kavram yatıyor. Adil düzen. Ama bakın bu öyle havada kalan bir ütopya, bir hayal değil. Zaten Karagülle'yi diğerlerinden ayıran en önemli şey de bu. Bu düzeni hayata geçirmek için o mühendis kafasıyla tasarladığı son derece somut ve pratik adımlar var. Peki neydi bu plan? İşte Karagülle'nin 4 adımlık metodu. 1. Her şey küçük, bağımsız kooperatifler kurmakla başlıyor. 2. Bu kooperatifler modern ekonomik sorunlara Kur'an ilkeleriyle akılcı çözümler üretecek, yani içtihat yapacak. 3. Bu çözümler üzerinde topluluk olarak fikir birliğine, yani icmaya varacaklar. Ve 4. Bu model zamanla büyüyecek, kooperatifler birleşecek ve tüm toplumu dönüştüren dev bir ağ haline gelecek. Yani anlayacağınız bu bir siyasi devrim değil, adeta sessiz sedasız bir ekonomik devrim planı.
Peki bu dört düşünürü bu kadar farklı yollara iten neydi? Yani onları birbirinden ayıran o temel fikirler neydi? Şimdi biraz daha bu radikal fikirlerin birbiriyle nasıl çatıştığına, yollarının neden ve nasıl ayrıldığına bakalım. Aslında her şey bu temel soruyla başlıyor. Tamam, Kur'an Allah'ın sözü, bunda herkes hemfikir. Ama peki ya sonrası? Yani peygamberin sözleri ve uygulamaları, yani sünnet. Sünnet de Kur'an gibi bağlayıcı bir kaynak mı, yoksa sadece peygamberin Kur'an'ı yorumlaması mı? İşte bu soruya verilen cevap adeta her şeyi değiştiriyordu. Bakın, bu tablo aradaki o derin uçurumu çok net gösteriyor. Çekmegil'e göre sünnet bir tür okunmayan vahiy. Yani o da Kur'an'la neredeyse eşdeğer bir kaynak. Ama Ercüment Özkan'a bakın, o diyor ki, hayır, tek vahiy Kur'an'dır. Sünnet ise peygamberin bu vahyi hatasız bir şekilde uygulamasıdır ama kendisi bir vahiy değildir. İşte bu minicik gibi görünen teolojik ayrım, birinin neden daha geleneksel bir yol izlediğini, diğerinin ise neden devrimci bir siyasi hareket kurduğunu gayet iyi açıklıyor. Teolojiyi bir kenara bırakıp şimdi de stratejiye geçelim. Tamam, hedef İslami bir toplum kurmak. Peki ama nasıl? Bu soruda işte Özkan ile Karagülle'yi taban tabana zıt, tamamen farklı kutuplara savuruyor. Karşımızda iki tane tamamen zıt vizyon var. Bir yanda Özkan'ın tepeden inmeci siyaseti, devleti ele geçir, İslam hukukunu yukarıdan uygula, toplum değişsin. Diğer yandaysa Karagülle'nin tabandan yükselen ekonomisi. Alternatif ekonomik yapılar, yani kooperatifler kur, ekonomik bağımsızlığı kazan ve zamanla o tepedeki laik devleti anlamsız, hatta gereksiz hale getir. Peki, tüm bu mücadelelerden, bu radikal fikirlerden geriye ne kaldı? Gelin şimdi bu dört düşünürün her birinin bıraktığı farklı izleri bir araya getirelim ve bize nasıl bir miras bıraktıklarına bakalım. Aslında her biri modern Türkiye'de İslam'ın geleceği için farklı bir alanda savaş verdi. Çekmegil'in savaşı cehalete karşıydı, o eğitimi savundu. Ertürk'ün savaşı geleneğe karşıydı, o saf metne dönmeyi savundu. Özkan'ın savaşı doğrudan laik devlete karşıydı, o siyaseti merkezine aldı ve Karagül'ün savaşı da kapitalizme karşıydı, o da kendi ekonomik modelini ortaya koydu. Peki tüm bunların bugünkü anlamı ne? Neden önemli? Evet, bu düşünürlerin belki hiçbiri ana akımda büyük bir zafer kazanamadı. Ama asıl başarıları, asıl mirasları zaten bu değildi. Onların mirası hem laik devletin hem de o geleneksel dini otoritelerin fena halde rahatını kaçıran, cevaplaması çok zor soruları sormaktı. Ve inanın bu soruların yankıları bugün Türkiye'de hala gümbür gümbür devam ediyor. Onların hikayesi günümüz dünyası içinde bize çok önemli bir şey hatırlatıyor aslında. Herkesin basit, siyah beyaz, hazır cevaplar istediği bir dünyada radikal bir soru sormanın değeri nedir? Belki de en değerli şey tam da bu soruyu sorabilmektir. Çünkü unutmayın, bazen ilerlemenin tek yolu en rahatsız edici sorularla yüzleşmekten geçer.